Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Red Ball dört oynayacağız. İsterseniz başlayalım. Birazdan Alperen de gelir.
Niye en baştan başladın?
O güzel olmadı.
Tamam. Ah. Oradan mı başlıyorsun? Ha evet doğru. Oradan başlayacağım.
Ama basıyorum, zıplamıyor.
İşte şeydeyken, havadayken zıplamaz tabii.
Bak. Ha doğru, evet.
Tamam koş koş, yıldızı boş ver. Bir dakika bekle. Ha, tamam tamam. Ezildi. Oha nasıl becerdin lan bunu duvar olmadan? Şu sinekler de etrafımızı buluyor ya. Silmek dedim mi? Silmek demediysen yeterli yer yok der.
Dedim. Hı. Evet.
Gümüş madalyayla bitirdik ama olsun. Aa bu da aynısı ve daha zoru. Bu dördüncü bölümün aynısı ve daha zoru. Daha zor olacak.
Hı.
Hızlıca bineceksin şeye. Arabaya hızlıca bineceksin. Bak gitti. Yıldızı araba giderken alacaksın. Gördün mü? Bu dördüncü seviyedeki şeyden daha zor. Ha, hadi. Aman.
Aa! Tam da binmiştim.
Yıldızı boş verebilirsin. Sorun değil.
Bir binsek arabaya.
Ben, a,
Aa! Ya buraya gitme!
nereye gidiyorsun?
Of.
Okey.
Aa! Ya!
<laughs> Lan ne oluyor buna?
<laughs>
Ha. O yıldızı aldık.
Ya! Oh no.
Neyse. Neyse ki yıldızı aldık sonuçta. Bir sorunumuz da tamamlandı. Bir dakika. Benim bir saatim vardı, o da bozuldu ya. Hakkını helal et. <laughs> Ay!
Ah!
<laughs> Hayır. Bakamayacağım. Kim geliyor?
Bu arada bugün on dördüncü bölümde veya on beşinci bölümde bitireceğiz. Çıktım arabaya Alperen. Çıktım.
Oh oley. Burası kolay.
Hı.
Lan geri geri. Geri al, yıldızları al.
Tamam. Tam bekle.
Oo.
Burası evet. Geri git çekiliyor. Dikkat et. Hayır. Şimdi dur. Öldürme. Fake atacaksın ona. Neyse. Hayır, onu takip. Ona çarptın ya yüz kere.
Ah.
Ona çarpmayacaksın işte. Geliyor, bekle. Bekle, geliyor. Tamam. Yavaşça.
Dur ölelim.
Yavaş. Niye?
İşte canım istedi. Gel hadi gel.
Bak yavaşça onu takip edeceksin. Tamam mı? Ha, şimdi öldür onu. Başımıza dert açmasın.
Hı.
Şimdi onun üzerine çıkarak tepedeki yıldızları alacaksın.
Dur gelsin dur. Gel.
Lan atmasın o, aşağı düşmesin. Bekle. Tam yıldızları aldın. Şimdi geri dön. Geri dön, bekle. Git, iteceksin arabayı ileri. Hayır. Ah. Tamam. Tamam. Tamam, sen sen şuradan duracaksın, anladın mı? Şimdi olmaz, geri çevireceksin arabayı, tekrardan yapacaksın. Sen sen geride duracaksın. Araba ileriye gidecek. Geriden gitmen gerekiyor senin. Oh. Bu bölümler. İşte bu bölümler çok zor ya. Boss'unda yüz kere ölür ya bu. Dur, dur orada. Aa, beceremedim. Nerede dururduysa. Bahçede çekiyoruz. Bugün Furkan'ın ikinci bölümü çektik. Çok erken geldi bu ikinci bölüm. Kabul ediyorum arkadaşlar. Of. Ama yani daha önceki hile de beni şaşırmış.
Heh, oldu geçti. Ah.
Aa, gaga.
Ah. Ne yapacağız? Yine mi?
Kaç.
En sevmediğim. Aa!
İleri gidecek o. Arabanın kumandası. Ma. Arabanın kumandası. Ay.
Boz.
Arabanın kumandası. Kumandalı araba.
<laughs> Kumandalı araba.
Arabalı kumanda mı diyeyim?
Öldü.
Sen ölürsün. Ah, biz ölmeyiz. Alam alam ala düş. Anam. Lan çabuk. Düşme aşağı. Yıldız aldı. Ve yes. Şimdi. Ay. Üzerine. Ah. Lan çabuk çabuk düşme aşağıya.
Ah!
Hı. Al. Al işte böyle. Al bu bölümden sonra boss. Üzerine bin.
Aa.
Çabuk.
Hayır!
Olmadı.
Aşağıya. Aşağıya düş.
Cumburlop.
<laughs> Cumburlop adında kişiler varmış biliyor musun?
<laughs> Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Aa, tekerlekte sıkıştım. Hadi gidelim.
Lan biz bunu nasıl yapacağız? Biz sıkıştık.
Aa, aa, beni de düşürdü araba.
Bak oradan gidemiyoruz. Oradan gidemiyoruz. Ne yapacağız biz orada? Hayır.
Hayır, hayır.
Fazla zor, fazla zor. So hard.
Sen bu bölümü nasıl geçtiysen. Aa, hayır.
Çok zor.
Al.
Tamam tamam ben geçerim. Bekle. Şöyle duruyoruz üzerinde, tamam mı? Tamam mı? Bekle, bekle, bekle. Hıa!
Tamam. Ver. Hı. Hı.
Şimdi köprüyü kur bir. Köprüyü kur. Çabuk. Gel, kaç kaç kaç. Orada boynuzlu kare var. Heh. Kur. Arkasına çıkıyorsun.
Gelecek mi buraya?
Gele, gelemez ama.
Gel hadi gel gel. Ölmek istersen.
Gelemezse.
Bedava ölüm. Furkan babanın teknikleri.
<laughs>
Evet. Şu taşı alacak mıyız?
Evet. Oradan götüreceksin. Köprüyü oluşturmak boşuna değil ya.
Nasıl olacak? Nasıl olacak?
Arkasına geçmen lazım. Heh, tamam, çok güzel.
Hı. Hı.
Aferin be. Tamam şimdi üzerine çık. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Hı, hı.
Aa, hayır!
Hayır.
Allah kahretmesin.
Sinek yüzünden olmuyor.
Isırdı beni.
Lan!
Isırıyorlar bile. Utanmaz.
Kara sinek mi?
Evet.
Kara sinek ısırıyor mu? Sivrisinek ısırır bence. Ya, ya. Nereye götürüyorsun?
Aa, git artık!
Heh. Bu bölümden sonrası bitiyor zaten. Boss oluyor.
Ne bitiyor? Şurayı da bir çıksam.
Hop. Ha.
Ya, ya gitme! Gitme!
Bak vallahi, vallahi bir dakika. Bir üzerine çıkman lazım. Üzerinde fazla mı bekliyorsun? Heh, işte.
Hı, ne yapacağım? Aa.
Kare bir, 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 bir. Tamam, orada, orada kal.
Aa,
Küçük, küçük, küçük yer. Küçük yer. Tekrar bir kare, tekrar bir kare.
Heh, boss.
Boss.
Oo!
Lan gitme, gitme.
Pis boss.
Çarpma, çarpma.
Üstüne de mi çıkmayayım?
Sarı, sarı olduğunda çarpacaksın. Sarı olduğunda. Tamam mı? Hayır.
Heh.
Sarı olduğunda sarı. Sarı olduğunda vuracaksın.
Dur.
Orada
Ha. Neyse.
sarı olduğunda vuracaksın. Anladın mı?
Gel hadi gel hadi.
Geliyor geliyor.
Gel.
Vur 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 vur. Geçiyor.
Ay.
Süresi de var onun.
Kaç saniye?
Bilmiyorum. Ah, ah! Üzerine binmene gerek yok bu arada. Ah, ana. Bir daha yoruldu. Bir daha vur. Ama üzerine binmemen lazım işte.
Ay! Ay! Ay!
Üzerine binmeyince de oluyor.
Ha, gel buraya.
Üzerine binmeyince de oluyor. Ah.
Ha. Şimdi ben üzerine binmeyeyim o zaman. Değil mi sadece?
Değmen de yetiyor. Değmen yetiyor bak böyle. Aynen.
Aa, geliyor.
Orada saklan. Orada saklan. Güzel. Vur vur vur.
Pat.
Bir tokatı çakarız.
<laughs>
Git başımızdan. Niye takip et?
Ya! Ay!
Niye takip etmedin? Tamam şimdi. Ne oldu? Sarıyken vurduk biz ona. Vur. Tamam. Kaç kaç. Şimdi yukarıdan kare yollayacak.
Ay! <laughs> Ay.
<laughs> Kare yollayacak, onları öldürmen gerekecek. Sonra üzerinden hoplayacaksın. Bak. Aynen o şekilde. Bak. Üzerine bin. Üzerine bir binebilsen. Hı. Tamam şimdi üzerinden hoplayacaksın. Üzerinden geçile. Ne yapıyorsun?
Bilerek yaptım.
Sarı olmuyor tamam mı burada? Burada sarı olmuyor. Tüm kareleri yemen gerekiyor.
Zaten bir tane. Aa, çıktı oyundan çıktı.
Lan oğlum yine mi on birden başlayacağız?
Başla. Yok yok on birden başlamayacağız. Düz devam.
Arkadaşlar bir teknik, bir teknik sorun yüzünden yüzünden tabletimiz kapandı arkadaşlar.
Şimdi sarı.
Fakat fakat bunu aldırmayın.
Hı. Hı.
Lan kaç, hopla hopla hopla, ne yapıyorsun? Bir canın gitti.
Ya niye bu artık? Au! Au!
Evet son bu.
Au!
Bunları yenmen lazım. Bunları yenersen bitti.
Bir hoplayıp kafalarına vursam vuramıyorum. Pat. Pat.
Bak bir de sende bir şey oluyor. Bu bug oluyor. Sen bazen hareket et. Bak çok hızlı geliyor bunlar ya. Zırhı yok oldu. Evet. Tamam şimdi altından kaçacaksın. Hı. Ay.
Oh, hı.
Altından kaçacaksın.
Altından.
Bu sefer de zıplıyor. Tam burası kolay zaten. Geçersen vallahi helal.
Oh!
O helal olsun.
Oh!
Furkan amca.
Çak!
Furkan amca.
Çak!
Lan.
Geç lan başımızdan.
Pat. <laughs> Şapşik. Allah.
Lan.
Şam şeytanı gibi yüzü var.
Eyvallah.
Son darbe.
Şunu da bir düzelteyim.
Ha ha ha.
Patladı. Bu mu oldu?
Küçücük şey.
Aa, kara yumurtası.
Bunlar da mı öldü?
Hı, bunlar da gelecek, bunları da öldüreceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar olsun.
Hayır, bu kadar olmasın. <laughs>
O zaman on altıyı da geçelim.
Evet.
on altıyı da geçtikten
yirminci levelde bitireceğiz arkadaşlar.
o yirmide çok uzun olur ya.
Yok. Yok ya. Şu olmaz.
Annem diyor beş yüz saatlik yapmayın.
<laughs> beş yüz.
Abartıyor ama. En baştan başlıyoruz. Heh, tamam güzel. Ormanın bak.
yirminci bölümde yapacağız Alperen.
Bak sen vallahi oyunu bitirirsen helal olsun ya. Sen vallahi oyunda usta olmaya başladın. Çık üzerine. Odun.
Ah.
Tabii bu bölümler daha zor.
Ah.
Ah. Ah be.
Ay yine mi ya? Taşla da aynı şeyi yaşamıştık.
Eyvallah. <laughs> Bu sefer de odun var. Bak. <laughs>
Ha.
Tam ortasında durman.
Vay şerefsiz odun vay.
Vay, ortasında durman lazım. Biliyor musun? Oğlum ben ne kadar şerefsiz oldum. Bak. Ah. Ben biliyorum onu.
Görüntümüzü açalım bari. Bizi bir görsünler.
Orası. Ha, bir dakika aşağısı. Şu ortadaki. Heh. Tıklıyorum. Ortadakine bas. Heh. Evet arkadaşlar, görüntümüzü de açtık şöyle. Görüntü açmak <laughs> yeni aklımıza geldi. Ben buradayım. Bizim Furkan Baba oynuyor. Bakın Furkan'ın tipi de böyle. Aa, geçtik. İşte tamam, ilerle. Yalnız bir de ben görünmüyor muyum ya? Çok küçük kamera.
<laughs> Burada ünlü olan sanırım benim.
Tamam tamam. Tamam. Ah, kaç.
Aa.
Kaç kaç.
Neyse.
Yıldızı alamadım. Burada zıplayan kareler olacak. Sen biliyor musun? Zıplayan kareler olacak. Oyun çok zorlaşacak. Kanser olacak. Oyun kansere dönüşecek ha.
Hmm.
Bildiğin, bildiğin ninjalar çıkacak.
Hı. Hı.
Süreli kapılar çıkacak.
Süreli kapımı.
He.
Süreli yer çıkacak.
İyi de bu bölümler de çok kısa sürüyor.
Mesela, mesela karelerin, karelerin üzerine binerek düğmeye basacağız.
Aa.
Karelerin üzerine binerek ya bir yerlere çıkacağız. Karelerden sekeceğiz. Oyun zorlaşacak. Anam.
Ah!
Bekleyeceksin, o sana gelecek. O boşluktayken ona çarparak olmaz. Hı. Sen bekleyeceksin orada.
Gel gel. Gel hadi ölümüne gel.
Ölümüne hazır ol. Derin yer altına gidiyoruz. Hu ha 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 ha. Ama
O zaman ben...
o güzel. Lan düğmeyi aç.
Hı.
Düğmeyi açacaksın, kapı açılacak.
Hı.
Şimdi geri döneceksin. Oduna binerek koşarak karşı tarafa zıplayacaksın. Ho!
Eh, benim daha da iyi bir tekniğim var ama.
Ne o?
Ya hak.
<laughs>
Ah, tekniğim işe yaramadı.
Tabii yaramaz. Ho! Hayır!
Hayır.
Aman.
Mor.
Moruk.
<laughs> Moruk. Ne haber?
İyidir. İyidir kardeş. Aşağı düşme.
Bu arada yaramaz. Neydi ya? Bir şey vardı.
Yaramaz.
Uslanmaz bir şey vardı ya.
Neydi? Hatırlamıyor musun?
Ben bir video izledim bunu. Çok saçma.
Yaramaz, uslanmaz. Koşarken.
Pa.
Lan yetişemedik ya yine mi? Are you kidding me? What? Oraya kadar zıplasaydın çok güzel olurdu ama.
<laughs> Moruk. Ya hak.
<laughs> Çok şeydeyken, boşluktayken hopluyorsun biraz.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Daha da gerizeceksin.
Of, bugün belki otuzuncu levele gideriz. Hiç
otuzuncu levelde boss var lan. O kadar gitmeyelim.
gidelim. Boss'u az önce öldürmedim mi?
Ama otuzuncu leveldeki boss başka. Testereler gelecek. Onlardan hoplayacaksın.
Sen desene kıyamet kopacak.
He vallahi kıyamet kopacak. Çok şey gelecek üzerine. otuz milyon tane şey gelecek. Oğlum ona vurmadan nasıl geçmeyi başardın ya? Vallahi ben istesem yapamam bunları. Korkuyor testerelerin sesini duyunca.
Evet, burası da işkenceydi.
Hı, bilerek gittim testereye bak.
Odun odun. Odun. İşte burada odunla bir şey yapacağız.
Ah! Oh be.
Testere odunu kesmeden odunu kapıya götüreceğiz. Öl. Olmadı. Testereye atla. <laughs> Yapamazsın. Acaba bunu bunu geçebilirsen helal olsun. Bir dakika. Hı. Hı. En azından testerenin üzerinden hoplanabiliyor. Oradan oraya kadar hoplayamaz. Evet.
Ölelim. <laughs>
Bu arada oğlum iki kere öldük ya. <laughs> Bak bayağı bazen checkpoint'in içerisinde testere oluyor. Çabuk. Ne yapıyorsun?
Testere bu tarafa gittiğimde.
Testere o tarafa gittiğinde odunu işte aşağı atacaksın. Sen hızlıca oduna bineceksin. Testere odunu kesmeden. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Oh oh hadi koş. Test. Öf!
Odun kaçıyor, biz orada kalıyoruz. Ay aman. <laughs> Bu arada bana da, bana da bir yerde istemeden istemeden vuruyor.
<laughs>
Fark etmiyor bunu.
Hadi git.
Hadi git özgürlüğüne yakın.
Hayır. Ucuz.
Onu iteceksin ha.
Hain. Hain. Yıldızsız da yapalım.
Keşke testereyi kesebilsek.
Bak. Keşke testereyi kırabilsek. Ya niye bu testereyi biraz daha uzatmamışlar?
Oyunda
Şerefsizler.
niye ki? Niye o zaman?
Al sen yap bari.
Tamam tamam.
Hem sen de biraz görmüş olursun.
Arkadaşlar bu sefer ben oynuyorum. Ah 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 ah.
Alperen.
Lan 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 hayır hayır.
Alperen. Alperen.
<laughs> İşte böyle geçerler. Şimdi oyun başlar başlamaz üzerine kare gelecek. Dikkat et.
Bak.
Bu.
Geber.
Bu mu oluyor ya? Gerçekten. Bu mu oluyor? Ah ah ah.
Hayır.
Fazla. Fazla zıplama. Hareket etmiyor ya bazen. Bana da aynı şeyler oluyor. Seviye on dokuzdayız. Bir sonraki bölümde bitirelim.
Yok, bitmiyor.
Bak. Bak bak zıplıyor.
İşte.
İki vuruşta ölecek bu da. Ben bunlardan çok gıcık kapıyorum. Tam üzerine zıpla, zıplayacağım. O sırada zıplıyorlar, onlar kap. Ondan bahsediyorum.
Ninja!
Oğlum ne nasıl uçtun o kadar?
Of! Ya ben bunu öldüremem. <laughs> Öldürmeyelim ya.
Hı.
Gariban, tipsiz, şapşik, şerefsiz, gurursuz, namussuz.
Bir tane bir bir tane
<laughs> Saymadığım hakaret kalmadı ona.
şerefsizi saydım mı?
<laughs> Dedim. Demedim mi arkadaşlar?
Ben belki bazen duymuyorum.
Ya neyse, yıldızı boş ver.
Ya anam gerek yok.
Canımız daha kıymetli. Ha, ne yapacağız? Açıl kapı açıl.
Şey kocaman şeye hoplayacaksın oraya.
Yok artık.
Oraya hoplamak için yukarı çıkacaksın. Anladın mı yani? Rapçi Furkan burada.
<laughs> Şarkı söyleyemem çünkü ezan okunuyor.
Ezan dinlemek zorundayız. Oha, oraya kadar zıplamaya çalışmıyorsun umarım.
Yo, çalışıyordum.
Lan oraya kadar zıplama. Oraya kadar zıplamayacaksın. İşte oraya çıkacaksın.
Buraya çıkacağız.
Oradan koşarak gideceksin ha. Anladın. Nereye gidiyorsun?
Alperen. Nereye çıkacağım?
Bak beni bir dinle.
Koşarak buraya mı uçacağım?
Bak şimdi şuradan bir ileri git, tamam mı? Bir ileri git. Bir ileri git. Tamam şimdi şuraya çık.
He, öyle.
Hı hı. Oradan oraya kadar hoplamaya çalışmayacaksın.
Ha?
Ha.
Ha? Ha, doğru. Ben yanlış yaptım.
Koşan. Oha. Anam. Bak. Şerefsiz kare.
<laughs> Bu arada bizim bir arkadaşımız var Sıla. Bisikletle üzerine gittiğimizde diye bağırıyor. Hatta daha beter bağırıyor.
Ben ben onunla oynamam zaten. Ben onunla arkadaş değilim.
Ben de dün ar- Ef, seninle mi uğraşacağım?
En baştan.
Adi köpek. Gel. Dövüşmek isterdim nincacık.
Cacık mı?
Nincacık dedim be.
<laughs> Cacık desen daha mantıklıymış. <laughs> Bir şeyler bize bağırdı mı?
Hani abla.
Alperen. Kapıyı açtım. Hı.
Geldi mi? Bak bu bölümden sonra direkt bitir ve bu bölümde hız yapmaya çalış.
Olmadı. Olmadı.
Aa.
Ay.
Bekleyeceksin onun sonuna kadar gelmesini. Sen bu arada ne ara?
Tam çıktım.
yirmi birde bitirelim.
Bir çıkabilirsem.
Lan! Çok zor bölümler gelecek ya. İşkence. Aa! Bir dakika lan, oyunu bozdum. Ben de yapamıyorum ya. Ben kulağımın dibinde bağırma. Allah!
Oo. Ver o adi köpeği de öldüreyim.
Üzerine düşecek odun zaten.
Pat. <laughs>
Biz yerimize odun düştü. Odunu çok hızlı bir şekilde götürmen lazım.
Hı, hı.
Çok hızlı gidebilirse gitsin. O ninja, ninja'yı hayır, kaç kaç kaç. Ezeceksin.
Hayır!
Aa, ezmedi.
Au.
Ezmedi bak, şansına ezmedi lan.
Şimdi şımarmış ninja görür.
Bum.
Pat! <laughs> Hain.
Bir de bir de sesi açsak şey, haya birinci vuruşta haya diyor, ikinci vuruşta bu da o o diyor. Çok komik sesleri var o ninjanın da. Haya. Bu da o. Oley. Tamam, son bir kare kaldı, onu da hallet. Ya da gerek yok. Onunla mı uğraşacaksın o iple? Neler geliyor? Oradan ninja gelecekti, evet, fırladığın an. Bir canla tüm bölümleri geçiyoruz arkadaşlar. Bir canla bölüm nasıl geçilir?
Böyle geçilir işte.
<laughs> Hayya. Bu da hoppa. Bu arada sessiz video da kaydedebiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani bugün gülmeme challenge yapacaktık.
Ama vazgeçtik.
Yarın yapacağız onu.
Hatta ben bugün de karanlık fabrika oynayacaktım. Ondan da vazgeçtim.
Heh.
Bir de seninle oynadığımızı yazmamız lazım ki şeyde anlasınlar. Çünkü ben kendi başıma da Red Ball dört çekiyorum. Eyvah. Eyvah eyvah. Tamam. Çok güzel.
Pat.
Boom.
Aa. Biz ne yaptık? Heh.
Katil mi olduk?
Hadi hadi açıl.
Bekle. Ne yapıyorsun? Ortadaki açılacak, sonra yukarı çıkacaksın. İşkenceydi orası.
Neyse.
Her şeyi de kaçırdı. Ha. Tamam çabuk. Çabuk.
Kapatayım kamerayı. El aleme rezil oldum ya.
Bir dakika.
Ne yaptın ya?
Bence açık kalsın ya. Gerek yok. Arkadaşlar teknik sorunlar, teknik sorunlardan dolayı hiçbir şey yapamıyorum.
Heh.
Arkadaşlar yani anlayın.